Ankara'da küçük yaştaki kız çocuğunu defalarca eliyle taciz eden ve küçük kızın babası tarafından cinsel organından bıçaklanan şahıs tutuklandı. Olay, Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde dün sabah meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, dün bir markette alışveriş yapan 500. Ş. isimli küçük kız çocuğu, G.E. isimli şahsın defalarca eliyle fiziksel olarak tacizine uğradı. Bunun üzerine küçük kız durumu babasına bildirdi. Kameralardan zanlının izini sürdü. Baba bininci Ş. Hemen kızının yanına gelerek olay yerindeki güvenlik kameralarını inceledi. Bininci Ş. Kameradan kızına elle tacizde bulunan şahsı tespit ederek aramaya başladı. Cinsel organından defalarca bıçakladı şahsı bir alışveriş merkezi önünde görünce sinir krizi geçiren baba, yanındaki bıçakla kızına tacizde bulunan G.E.'yi cinsel organından defalarca bıçakladı. G.E., kanlar içinde yere yığılırken, çevredeki vatandaşlar durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine intikal eden sağlık ekipleri, G.E.'yi tedavisi yapılmak üzere polis eşliğinde hastaneye kaldırdı. Emniyete giden baba teslim oldu. Baba bininci Ş. ise emniyete giderek teslim oldu. Polis ekipleri, olayın yaşandığı yerde incelemelerde bulundu. Taciz zanlısı çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. Küçük yaştaki 500. Ş.'ye tacizde bulunan G.E., hastanede geçirdiği bir günden sonra Cumhuriyet Başsavcısının talimatıyla sorgusu yapılmak üzere adliyeye götürüldü. G.E. adliyede alınan ifadesinden sonra nöbetçi mahkemeye çıkarıldı. Küçük çocuğa eliyle tacizde bulunan şahıs, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Sincan cezaevine gönderildi. İHA, yorumları görevlisi, 0.